29. testin ilk sorusu karşımızda gençler. Bu parçanın yazarının hangisini söylemesi beklenemez diyor. Parçamıza bakalım neden bahsetmiş. Çoğu ifadeye çeki düzen verelim derken bu ifadelerin düzenini bozuyoruz elimizde olmadan. Fakat şiire ilişkin bir tarife teşebbüs ettiğimizde her şey iyice Arap saçı oluyor. Yani şiiri tarif etmeye çalıştığımızda iyice karışıyor diyor. Hatta bugünlerde şiir lafını duyduğunda yeni nesli sıkıntı basıyor. Peki niçin? Herhalde senelerce gördükleri basma kalıp, yapmacık ve kasıntı şiir heveslilerini kanıksadıkları için. Halbuki şiirin seslendiği ve anlattığı sosyal gruplar, ortamlar, zaman farklı farklıydı. Tüm bunları hiçe sayarak şiiri kutsamak yeni nesli şiirden soğutmuş olabilir. Orta Asya'da şiir, Akdeniz'de şiir, Fransızlarda şiir, Osmanlılar'da şiir, modern çağda şiir, gün batımında şiir, iş bırakımında şiir, sevgilinin gülüşünde şiir, bağımsızlık mücadelesinde şiir. Tüm bu anlayışlar aynı potada eritilebilir mi? Bu fikirlere inananların ümitleri de şiire şekil vermez mi? Bakalım. Ne kadar güzel yazmış değil mi? Şiir kişisel ve sosyal tecrübelerden bağımsız düşünülemez. Aynen de öyle söyledi zaten. Her türlü tecrübemizin içinde şiir var dedi bize, sevgilinin gülüşünde bile hatta, değil mi? Bazı çağdaş şiirseverler klişe bir şiir anlayışına sahiptir. Söylemişti gençlerin şiirden soğumasının nedeni olarak bunu basmakalıp şiirlere alışmışlar. O yüzden şiir deyince sıkıntı basıyor gençleri demişti. Dolayısıyla bu da beklenebilir. Her devir ve ortamın oluşturduğu birbirinden ayrı ve özgün bir şiir algısı vardır. Fransızlarda şiir, Osmanlılarda şiir, modern çağda şiir diye anlatmıştı. O zaman bu da çıkarılabilir. Şiiri kalıcı hale getirmek onu kusursuz saymakla olur. Kusursuzlukla ilgili bir ifadeden bahsetti mi hiç yukarıda? Şiir kusursuz olmalı gibi. Ya da şiiri kalıcı hale getirmek için kusursuz yapmak gerekir gibi. Hayır, bahsetmedi. O zaman D'yi söylemesi beklenemez demek ki. Şiir ancak birçok faktör düşünülerek tarif edilebilir. Zaten burada da ne demişti? Eğer şiire ilişkin bir tarif yapacaksanız her şey iyice Arap saçı olur demişti. Neden? Çünkü şiirin içinde her şey var ve siz bu tarifin içine hepsini katabilmelisiniz. Yani cevabımız Denizli.